Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecekler? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğim. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Burada kart seçmek çok önemli. En sıcak olan kartı, yani enerjisini bize en çok yansıtan kartı seçmek zorundayız. Bunun için de sıkı bir çalışma lazım. Sıkı bir meditasyon ve iyi bir niyet. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Bakalım dördüncü kartımız bize hangi kartı açacak? Bu da dördüncü kartımız. Evet Balık burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım bakalım. İlk kartımız Değnek Kralı. Arkadaşlar bu haftaya mücadelemizi tamamlayarak giriyoruz. Mücadelemizi bitirerek giriyoruz ve tahtımıza oturuyoruz. Yapmamız gereken en önemli şey nerede, ne zaman doğru atacağımızı iyi gözlemlemek. Çünkü özellikle bundan sonrası bizim için çok önemli. Tam zirveye çıkmış derken düşmek istemiyorsanız eğer ve yakınımızda, yanımızda, aramızda gördüğünüz gibi iki aslanın arasında bir kertenkele var. Bu da yanınızdaki en büyük düşmanın habercisidir ama şu an harekette değil. Sadece o da sizin için doğru zamanı kullanıyor. Doğru zamanı bekliyor. Nasıl yaparım da bu insana tekrar zarar verebilirim diye düşünüyor. Bu yüzden yakın çevrenize çok ama çok dikkat etmelisiniz. Çünkü bakışlarınız başka yerde, sorunu başka yerde arıyorsunuz ama tam yanınızda çıkacak size zarar vermek isteyenler. Bu yüzden yanınızdakilerden başlayın önce. Bu kartımız direkt bize bunu söylüyor. Aynı zamanda hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar yararlanmak istiyorsunuz. Böyle düşünmeden, plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama bazı dürtüleriniz çok şükür bunu engelliyor. Ama kendi çıkarlarınız, kendi menfaatiniz için de en yakınınızdaki insanları ezip geçmeniz gerekiyorsa bile ezip geçin arkadaşlar. Buna hem hakkınız var hem de bu çevreniz tarafından da hoş karşılanacaktır. Hiç merak etmeyin. Ama ilk yapmanız gereken düşmanı uzakta aramamak olsun.
Kupa altılısı çok güzel bir yolumuz olacak. Çok güzel bir daha doğrusu yapacaklarımızda çok güzel fikirlerimizde atacağımız adımlarda çok güzel bir yol bizi bekliyor. Gülsüz, dikensiz gül bahçesi bizi bekliyor. Ama ne olursa olsun alacağımız kararlarda, atacağımız adımlarda sağduyumuzla hareket etmeyiz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli ve geçmişi yad edeceğimiz bir dönem olacak. Küçük şeylerden mutlu olacağımız bir dönem olacak. Ve özellikle uzun zamandır görmediğimiz ama çok iyi anlaştığımız biri de hayatımıza tekrar girecektir. Eğer partneriniz yoksa da bu kişiyle evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak arkadaşlar. Bu kartlarımız bize bunu söylüyor. Aynı zamanda arkada koca koca evlerimiz var. Bu da ev almak, ev satmak, taşınmak gibi planlarınız varsa da gerçekleştirmek için çok iyi bir dönem olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tılsım yedilisi. Bir çiftçi arkadaşımız var. Bugüne kadar emeklerini verdiği tılsımlara, yani paralara bakıyor. Tılsım yedilisinin iki tane çok güzel anlamı var. Birincisi çok ama çok garantici adımlar atmanız. Çünkü emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıya olduğunuzu ama ne olursa olsun sonuç, bunu kafanıza takmamanız gerekiyor. Yoksa sağlık sorunları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ama burayı bir baraj olarak düşünün. Bu barajın kapısı açılacak ki tılsım yedilisi üretkenliğin, hatta doğurganlığın kartıdır. Bu yüzden emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız arkadaşlar. Maddi manevi bolluk içinde olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ama adımlarınızı atarken sanki işleriniz olmayacak, nasıl kurtarırım, nasıl düzeltirim gibi sağlam ve emin adımlarla atmanız gerekiyor. İşinizi hatta A planı, B planı, C planınızı hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Her an her şey olabilecekmiş gibi planlar kurup adımlarınızı, özellikle para ve yatırımla ilgili planlarınızı gerçekleştirmek için bunu çok iyi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamamen garantici olun derim. Kılıç onlusu bizim için artık kötü günler bitiyor, güzel günler tekrardan başlıyor. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmalı. Düştüğümüz yerden hızlı bir şekilde kalkmalıyız arkadaşlar. Evet, bir dibe vuruş yaşanacak ya da yaşandı. Zaten bunun sinyallerini önceden aldınız. Bu kötü yanımızdaki insanlar bizim arkamızdan vuracak insanlar olacak ve dibe vurmamızı sağlayacak ama hiç merak etmeyin, düştüğünüz yerden tekrar hızlı bir şekilde kalkacaksınız. Sonra bu kılıçları saklayın. Bu gereken insanlara gereken yerde tekrar iade edersiniz. Ama yapmanız gereken ilk adım enerjik ve hızlı olmak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Karalarda bağlamanıza gerek yok. Negatif bir kartımız değil. Tamamen bizim hızlı olmamızı, enerjik olmamızı ve kötü günlerin bittiğini söylüyor. Güzel günleri yaşamaya koşarak gitmemiz gerektiğini de söylüyor bu kartımız bize.
Evet, 4 tane daha kart seçeceğim sizin için. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram ve Facebook hesabımı bırakacağım. Özellikle Instagram hesabım tarotcu geldi hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Eşimle bu duruma geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Değnek beşlisi. Şöyle söyleyeyim öncelikle, gördüğünüz gibi burada birbirine vurmaya çalışan 5 tane arkadaşımız var. Çok şükür kimse kimseye vuramıyor ama burada çıkartmanız gereken çok önemli 3 ders var. Birincisi, kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden kendinizi ifade ettiğinizden, karşı tarafın sizi çok iyi anladığından sonuna kadar emin olmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız olduğunuzu anlayacaksınız ki bu ne kadar önemli sizin için bilmiyorum. Gerekirse döner özür dileriz. Ve üçüncüsü ki en önemlisi aşk hayatınız için yeni bir ilişki istiyorsanız eğer eskisinin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor ki değnek beşlisi, kupası, aşıklar kartı geçmişi unutmamızı, yeni bir adım atmamızı söylüyor ki siz de zaten kafanızda sadece alışkanlıklar kalmış, acabalar kalmış. Bu yüzden yeni bir ilişki istiyorsunuz, yeni denizlere yelkenler açmak istiyorsunuz ama kafanızda bitiremediğiniz bazı şeyler var. Kendinizle yapacağınız bir sohbet sayesinde de yeni insanlara, yeni yelkenlere, yeni açılabileceğinizi zaten göreceksiniz arkadaşlar. Yeter ki alışkanlıklarınızdan vazgeçin. Kendinize karşı dürüst olmanız gerekiyor. Ama kargaşa olacak, bir itiş kakış olacak. Ne olursa olsun kendinizi çok iyi kanıtlamanız gerekiyor. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar bazı problemlerimiz var. Bu problemler hala çözülmedi. Bunları çözmek için de biraz dinlenmeye ihtiyacımız var. Şu dinlenmekten kastım biraz geri çekilmek, olaylara geniş bakış açısıyla yaklaşmak, sıralamaya koymak ve tek tek çözmek. Aksi takdirde sorunlarınızı çözmeye bu şekilde devam ederseniz sağlık sorunları yaşayabilir, daha doğrusu psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden durmanız, dinlenmeniz, hem ruhen hem fiziken dinlenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde gerileme dönemine girebilirsiniz arkadaşlar.
Özellikle sağlık durumunuzu çok iyi kontrol etmeli, dikkat etmelisiniz. Aman bana bir şey olmaz dememeniz gerekiyor. Dişiniz ağrısa bile, başınız ağrısa bile önleminizi sağlam almanız, dediğim gibi garantici adımlar atmanız gerekiyor arkadaşlar. Gerileme döneminden çıkmak, hatta girmemek için dediğim gibi biraz ruhen, fiziken dinlenmeniz çok önemli. Bunu söylüyor Kılıç Dörtlüsü bize. Aynı zamanda dualarınızın kabul olacağını da söylüyor ama dediğim gibi bizim için en önemli olan gerileme dönemine girmemek. Bunun için de yapmanız gereken en önemli şey biraz dinlenmek olacaktır. Bakalım bir sonraki kartımız. Büyücü kartımız. Arkadaşlar partneriniz yoksa emin olun en kısa zamanda bir partneriniz olacak. Hem de hiç beklemediğiniz anda birden aniden büyücü kartımız bize bunu söylüyor. Ki Türkiye'de meydana gelmiş bir karttır kendisi. Kılıç, tılsım, kupa, değnek hepsini barındırıyor. Hanesinizde bir elimizde asamız ve kafamızda da sonsuzluk işareti. Güçlü bir kişiliği anlatıyor. Zaferi ve başarının işaretidir. Beklentilerini dengede tutabilme. Aynı zamanda arkadaşlar güçlü kararlar alma yetisine sahip olduğunu söylüyor. Bu yüzden inandığınız doğrultuda gittiğinizde isteklerinizin başaracak potansiyele zaten varsınız arkadaşlar ve imkansızı başaracak güce sahipsiniz. Yeter ki düşüncelerinizle ve özgüveninizle hareket edin. Bolluk, bol kazanç, verim hepsi sizinle olacak. Hatta karşılıklı hayranlık ve aşk hayatınızda karşılıklı hayranlık söz konusu. Aklınızdaki kişi de sizinle ilgili ileriye yönelik olumlu şeyler düşünüyor. Aşk hayatınızda zaten her gününüz bir öncekinden daha güzel olacak. Ama enerjinizi doğru alana yönlendirdiğinizde inanın her şey istediğiniz gibi olacak. Aşk hayatınızda mı sorun var? İş hayatınızda mı sorun var? Para hanenizde mi sorun var? Sağlığınızda mı sorun var? Nerede sorununuz varsa, neyi düzeltmek istiyorsanız elinizdeki asayı enerjiniz olarak düşünün. Enerjinizi oraya yönlendirin. Bırakın büyü gerçekleşsin. Bu sizin için emin olun emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınızın işaretidir. Yeter ki enerjinizi doğru kullanın arkadaşlar. Özellikle iş hayatınızda da yeni bir iş alanı, yeni bir pozisyon işaretini söylüyor bize. Gerçekten çok ama çok güzel çıktı bu kartımız. Özellikle iki karttan sonra enerjinizi doğru kullandığınızda gördüğünüz gibi her şey istediğiniz gibi olacak. Gerçekten çok da mutlu oldum. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek?
Ermiş kartımız. Arkadaşlar dışarıdan göründüğü gibi değilsiniz. Manevi boşluk içindesiniz. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Dış dünyayla bağlantınızı kesmişsiniz ama artık kendinize bir dur deme vaktiniz geldi. Artık dış yaşama tekrar tutunma zamanı geldi arkadaşlar. Kendi doktorunuz kendiniz olacaksınız. Kendi kararlarınızı verirken kimseyi dinlemiyorsunuz. Elinizdeki fener, fenerin içindeki yıldız bilgeliğin işaretidir. Bu da iç sesinizi dinlemeniz gerektiğini ve enerjinizi doğru kullandığınızda zaten imkansız başaracağınızı söyledi kartlarımız size ve güzel günler geri geliyor, karanlık günler bitiyor. Bu yüzden yolunuzu kendiniz aydınlatmanız gerekiyor. Artık duygularınızı bastırmaktan vazgeçmelisiniz. Özellikle platonik düşündüğünüz veya aklınızdaki kişiye açılma zamanı geldi arkadaşlar. Aynı zamanda eşinizle, dostunuzla, partnerinizle sorunlarınız varsa da yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde konuşma yaparsanız, öfkenizi, sinirinizi, üzüntülerinizi belirtirseniz kazanan siz olacaksınız. Dipten daha hızlı çıkacaksınız. Bu yüzden gerçekten kendi doktorunuzun kendiniz olması gerekiyor. Bunu söylüyor bu kartlarımız bizi ve kararlarınızı verirken kimseyi dinlemiyorsunuz. Eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, hiç kimseyi dinlemiyorsunuz. Evet, kulak ardı edin ama kendi kararlarınızı verirken sadece iç sesinizi dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kartımız da direkt bize bunu söylüyor. Atacağınız adımlarla da önünüzü daha rahat göreceğinizi zaten göreceksiniz. Yapmanız gereken tek şey dipten hızlı bir şekilde çıkmak için kendi iç sesinizi dinleyerek, kendi doktorunuz olarak ve enerjinizi doğru kullanarak emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınızı göreceksiniz arkadaşlar. Ama ilk başta dediğim gibi düşmanı uzakta aramayın. Kendi yanınızda, kendi içinizde arayın arkadaşlar. Bu sizi her şeyden önce hayata karşı 3-0 önde başlatacaktır. Çevrenizdeki insanlara karşı 3-0 önde başlatacaktır. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Tarotcu Geldi Hanım diye. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.